Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. <clears throat> Maalimu es-sünnetin nebeviyye dersine, hadis dersine devam. Nestaizu billah. Önceki ehli kitap ahlakını, püf noktalarını söyler ayet. Tevbe 31. Özellikle Müslümanların kulağında küpe olmalı, daimen düşünmeli. İttehazû, bak tekellüf var ha. Ehazu demiyor. Yoldan sapmaya tekellüf derler. Akideye, fıtrata ters davranırlar. Ahbarehum, kim yaptı bunu? Yahudiler. Ahbar kimin hocaları? Yahudiler. Ve rühbanehum, Hristiyanlar, Nesara. Bunlar neyi yapmıyorlar? Hocalarını ve sofilerini asrın diliyle. Ahbarın yerine düzenbaz hocalar, rühbanların yerine ise hurafeci sofiler. Yani radikallar ve sofiler diyelim ha. Birisi biliyor, birisi bilmiyor. Onları ne yapıyorlardı Hristiyanlar? Onları erbaben min dunillah, min gayrillah demiyor ha. Dunillah'tan dun. Yani bu Rabler onları Allah'a götürüyor, araçtır, amaç değil. Fakat dundur, Allah'tan daha edvendir. Allah kadar güçlü değiller. Bunun da inanıyorlar. Şimdi Allah her şeyden üstün olduğunu Yahudi Hristiyanlar bunu iyi bilirler. Onun için min gayrillah Kur'an'da pek göremezsin. Min dunillah. Min dunillah dediği anda kesinlikle Allah'a inanıyorlar. Hz. İbrahim Mezopotamya Nemrud'a karşı mücadele min dunillah geçiyor. Öyle değil de Mümtehine 4. Demek o millet Allah'a inanıyor. Açıktır. Onlar başkanlarını asrın diliyle, seroklarını, emirlerini, bakanlarını, öncülerini, siyasilerini, hocalarını, Sofi ve şeyhlerini, hepsi ayete giriyor ha. Onun için biraz daha açtım. Erbaben min dunillah Rab olarak kabul ederlerdi. Şimdi sen hemen bu ayeti okurken Adi ne dedi Adi? Adi bin Hatem yeni Resulullah'ın ziyaretine geldi. Allah Resulü boynunda haç gördü. Adi asas Mekkelidir. Şam'a gitmiş, Hristiyan olmuş. Haç takmış. Allah Resulü bu ayeti okurken Adi ne dedi değerli kardeşim? Dedi ya Resulallah bu vakaya uymuyor. Ben dedi Şam'da başkanlara kıssis, keşşe, patrik. Ben onlara Rab demedim ki. Biz onları reddedilmedik. Onlara kulluk da etmedik. Dedi ya Adi, bak bu hadis senet tutulur, delil tutulur. Hasen derecesinde delil tutulur. Dedi ya Adi, onlar dedi kanun, tahlil, tahrim, teşri', yönlendirme, halala haram harama. Sen itaat etmiyor muydun kanun yapmada? Evet dedi. Sen dedi Allah'ın kulu değilsin, onların kulusun. İşte bunu şimdiki cürüm-i vakıaya indir. Allah'ın memleketinde, Allah'ın mülkünde, Allah'ın dünyasında Allah'ı hayatından diskalife eden 8 milyar insan ha, fertler hariç, fertler aynı bu hastalık içindedir. Allah'ın suyunu da içiyor, ekmeğini yiyor. Ve in ta'uddu ni'metallahi la tuhsuha var. Bazıları metbu'tur, bazıları etba'tır. Bu bunları vekil tutar, o teşri'i gayri ma enzallah yapar, bu ise itaat eder. Sonradan da Allah'tan başka kimseyi de kabul etmiyor. Min dunillah dedi ya, namazını da kılar, ucunu da tutar, camisine de gider, kiliseye de gider Hristiyanlar. Tesbih de çeker. Subhanallah diyor, manasını bilmiyor. La ilahe illallah diyor, sofi getir bilmiyor. Uzatmayacağım. Allah Resulü neyi düzeltti değerli kardeşim? Adi bin Hatim'in kavram yanlışlığını düzeltti. O ibadeti secde sanıyordu ha. Secdeye gitmeyi, başını eğmeyi. Hayır hayır, ona ihtiyacı yok. İbadet kavramı ubudiyet fa'budu. Allah'ın sevdiği yerde görün, nefret ettiği yerde görünme. Böyle geniş bir mana. Demek secde de budur, ibadet de budur. Kim teşri' gayri ma enzelallah Bir insana, bir nesneye, bir puta, bir saneme, bir vesene verirse ne olur? Tüm Kur'an ve sünnetin şehadetiyle ve ümmetin icmaıyla din dairesinden çıktığını, söz benim senin değil, sırf nakleder, tahlil eder. An Adi bin Hatem kâle eteytün nebiyye sallallahu aleyhi ve sellemin yanına geldim. Adi bin Hatem kimdir? Hatim Tay, meşhur. Peygamber aleyhissalatu vesselamın yanına geldim. Ve fi unuki salibun min zeheb. Şam'dan gelmiş ha. Şurada böyle altından bir salip, haç. Kale ya Adi itrah anka hazel vesen. Bak ona put dedi ya. Allah Resulü haça put dedi. Çünkü onu takdis ediyor. Şu anda nice şeyler takdis ile değil. Hele bir tane fistik vur da onların bayrağına, onların mukaddes gördüğü şeylere vesen manasından mıdır değil midir? Allah Resulü puta ne dedi yani haça? El vesen dedi. Es-sanem demedi ya. Sanem ilkel putlar. El vesen çağdaş putlar da girer. Kur'an bile kullanır. Allah Resulü vesen kullandı. Senin haçın bir vesendir. Puttur. Ve semi'tuhu yakra fi sureti Bera'a, şu ayeti de okudu. Adi dinliyor ha. Adi çok zeki bir aileden. Babası, ailesi meşhur Tay kabilesi. Cömert, meşhur. İttehazû ahbârehum ve ruhbânehum erbaben min dûnillah. Onlar başkanlarını böyle diyelim. Hoca, hacı, şeyhlerini, siyasi liderlerini, ideoloji sistemin öncülerini Rab edindiler. Erbab budur. Rab. Ben onlara Rab demedim. İster de ister deme. Ben onlara ubudiyet, kulluk yapmadım. İster de ister deme. Fiil bu işin simgesidir. Fiil bu işi belirler. Şimdi dikkat edin. Kâle, Allah Resulü dedi ki ema innehum lem yekunu ya'budunehum velakinnehum. Bak onlar dedi resmen secde etmiyorlardı ha. Velakinnehum kanu iza ahallu lehum şey'en istahallu. Başkan dese bu serbesttir, o da serbest diyorsa destek vekalet de olur. Bak bu halaldır dediği anda istahalluhu da normal bakıyor. Normal baksan da yeterlidir. Caiz desen de bu yeterlidir ha.
Ve izâ harramu aleyhim şey'en harramuhu. Ta demek Tirmizi'de geçer. Hadisin derecesi hasendir. Yuhteccu bihidir. Allah Resulü aleyhissalatu vesselam bu mübarek hadisiyle ayeti tebyin eder, tafsil eder, tahkik eder. Bazı kavramları da düzeltir. Şimdi bizde kavramlar kargaşası çoktur. Adam dedi secde demek başını eğme. Hayır hayır. Kulluk ne demektir? Teşri hakkı insanlara versen, kanun hakkı bir yere bağlıysan, onun sözünden her şeyden üstün ise bu iş bitmiştir. Asrımızın hastalığıdır. Allah gafletten uyandırsın bizim ruhbanları, bizim de ahbarları ile der. Ama ahbarı öne getirdi. Dikkat ettiniz mi ayette? Onlar pislikte daimen öndedir. Ruhban daimen aşağıdadır. Bir ayet daha okuyalım değerli kardeşim. وَالَّذ۪ينَ يَكْنِذُونَ الذَّهَبَ وَالْفِضَّةِ. Adam para toplar, toplar, toplar. İnsanoğlu dünyaya gelirken tek geliyor. Çırılçıplak. Bila şey. Hiçbir şey yok. Giderken de bila şey, çırılçıplak gidiyor. Cebi bile yok. Kefenin cebi de yok. Ama ölüm ile doğum arasında her şey toplama peşinde, mücadele peşindedir. Vuruyor, kırıyor, hücum ediyor. Su duruyor, durmuyor. En sonunda nereye gidiyor? Hesaba gider. Her şey içinde hesaba alınır. Aldığı nefes içinde hesaba alınır. Zamanı, zemini, vaktini, nakdini la tezalu, la tezulu kadama abdi yevmel kıyame hatta yusel an erba. Şu cesedini, bu bedenini, bu vaktini, bu ilmini, bu malını nereye götürdün? Hepsi benimdi. Hepsi üzerine hesaba çıkılır. Şimdi yeknizune zehebe vel fiddayı topluyor zengin. Yeknizun kenz. Zekatı vermediği anda kenz olur. Bunlar febeşşirhum bi azabin elim var ha. Tevbe 34. Nauzu billah. Zekatı vermeyen bak cibahuhum alnından vuruyorlar o cehennem mühürü. Niçin? Niçin cibah dedi? Çünkü o parayla bir yüz tutmak, kendine bir değer almak, Allah el ceza'u min cinsil amel alnından vuruyor.
Değişik yerlerine de vuruyor. Hiç düşündünüz. En Halid bin Eslem Mevla Ömer ibn-i Hattab. Mevla demek Hazreti Ömer onu azat etmiş ha. Mevla kavramı mastarı mimi eddattandır. Eddat ne? Hem mu'tik hem mu'tak. İki zıt manaya gelir. Kâle haraçtu ma Abdullah bin Ömer. Meşhur Abdullah. Fellahikahu a'rabi. A'rabi cemu Arap değil ha. Arapların bedevileri. Bedevi ne demek? Bedevi her kavmin bedevileri var. Tarihte Kürtlere de Fars Bedevi diyorlar. Halbuki Kürtlere de Fars Bedevi değildi. İhmini devleti onların devletini yıktı, Midya'yı Bedevi gösterdiler. Araplarda da Arabi diyorlar. Her kavmin öyle. Her kavmin medeni tarafı, bir de dağda yaşayan bedeviler. Fekale lehu kavlullah. Bakın. Arabi ne dedi değerli kardeşim? Arabi dedi ki وَالَّذ۪ينَ يَكْنِزُونَ الذَّهَبَ وَالْفِضَّ وَلَا يُنْفِقُونَهَا ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ. Şu andaki malı mülkü olanlardan başı beladadır. Allah yolunda infak etmiyor. İnfak. İnfakın elifini yemiş, nifakan çukuruna düşmüş. Kenz yaparsan infak değil, nifak olur. Hemze gider. Müslümanlar da eğitim yapmadığı anda hemze gitti, yetim kaldı. Düzen geldi, bir yayı daha kaldı, tim yaptı. Kavramlarla böyle bakarsan işaretler var. Kâle lehu İbn Ömer dedi ki men kenezaha felem yueddi zekataha feveylun lehu dedi. Doğru. Kim dedi malı topluyorsa zekatını vermiyorsa veyl olsun. İnnemâ hâzâ kable en tunzele zekat. Zekat gelmeden evveldi. Felemma unzilet cealehallahu tahuren li emval. Zekat mal için tahurdur. İltefete kâle mâ ubali lev kâne li ahadun zeheben. Adam iltifat etti, döndü. Bir adamın zehebi varsa a'lemu adedehu ve uzekkihi ve a'melu fi bi taatillah. Ama adedini biliyor, tezkiye ediyor, zekatını veriyor, Allah yolunda gayret ediyor, sadakasını veriyor. Bu ayete girmez. Cumhur-u sahabe de ayete böyle mana verirlerdi. Bir malın var, zekatını aldın, sadakasını verdin, infakını verdin, mal sana helal olsun, bu ayetin kenzine girmez. Fakat bizim İmam Ebu Zer, o büyük sahabe, ayete böyle mana vermedi.
Onun için akşama kadar Muaviye'yi yerden yere vuruyordu. Hazreti Osman'a karşı da baş kaldırdı. Şura kararıyla uzak bir yerde yer verildi. Nerede yer verildi? Rebeze. Bir dağ daha. Çünkü durmadan siz dünyevileştiniz diyor. Sahabeye diyor siz dünyevileştiniz. Sekrat-ı mevte Abdullah İbni Abbas yanına, İbni Mesud yanına gelir. Dedi ya İbni Mesud, şu dedi devletin malı kimde varsa sahabe devletine diyor ha. Ben dedi o elbiseyle beni kefenlendirmeyin, kabul etmiyorum dedi. Bir tane genç bak orada kalktı. İmam Ebu Zer sekrattadır. Şu dedi ceketimle dedi sana kefen yaparım ceketimi. Hiç devletin memuru falan da değilim. Sahabe devletine Ebu Zer diyor. Ya bizi görse? Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.